İnanılmaz derecede fazla bir sürü yorum geldi. Abi detay videosu nerede? Abi detay videosu atar mısın? Abi Brawl Stars gizemleri nerede kaldı? Abi karşınızda detay videosu ve Lord Enzel ben geldim. Bugün Brawl Stars detayları çekiyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars'ın son güncellemesinden sonra, oyuncu hikayesi güncellemesinden sonra Brawl Stars'a bir sürü değişiklik geldi ve hepsini göstereceğim sizlere. Ve sen de bu videoya like atacaksın çünkü çok istedin oğlum. Çok istedim bir videoya like atmak bence bir şey olmaz yani. Ve like atarsan beni de mutlu edebilirsin ki çok mutlu oluyorum oğlum. Dünkü videoda bayağı güzel bir like geldi ve ben de çok mutlu olarak uyudum yani. Atabilirsin kanka, hiçbir sıkıntı değil gerçekten. Bir tane minik bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz Discord Türkiye'de yasaklandı arkadaşlar. Discord Türkiye'de yasaklandığı için detaylarınızı alamıyorum bakın. Detaylarınızın hepsini son attığım detay videosunun yorumlarına gönderebilirsiniz. Bundan sonraki videoda 20 kişinin detayını almaya çalışacağım. O yüzden çok güzel ama gerçekten güzel detaylar yollamanızı istiyorum. Ama harbiden güzel olsun abi. Yani bilindik şeyler yollamayın. Arkadaşlar ilk detaya başlayalım. Şimdi Nita'yı seçtim ama Nita'nın ayısı lobide gözükmüyor. Ama Brawl Stars son güncellemede şöyle bir şey yaptı. Nita'nın ayısı gözükmüyor ama Jesse'nin tareti artık lobide gözüküyor. Brawl Stars artık bunu değiştirdi. Jesse'nin bütün taretlerini lobide görebilirsiniz. Ve bunu büyük ihtimalle yakında bütün karakterlerin böyle tarette olan karakterleri de uygulamaya başlayacaklar. Ama merak ettiğim bir şey var. Mesela Nita'nın ayısı gözükmüyor. Peki Penny gözüküyor mu? Penny'yi de gerçekten çok merak ettim. Abi Penny'yi buldum. Penny'nin tareti lobide bu Penny'nin taretine benziyor. Bak gözüküyor. Farklı bir kostümde gözüküyor mu? Bu kostümde de gözüküyor sanırım. Zaten arkasından çıkıyormuş. Şimdi diğer bir detaya geçelim. Bu diğer detay arkadaşlar tamamen Mortis severleri ve Mecha kostüm severleri çok mutlu edecek. Çünkü burada Mortis'in arkadaşlar Mecha Mortis kostümlerine bak. Buradaki Mecha Mortis kostümünün artık kılıcı parlıyor. Birazcık beklemeniz gerekiyor ve Mortis kılıcını tam olarak sokunca böyle kılıcının rengi değişiyor. Bak ilk önce beyaz oluyor, sonra mavi oluyor. Tamamen Mortis'in kılıcına bir değişiklik gelmiş. Aynı zamanda Mortis'in diğer Mecha kostümlerinde de bunun olması lazım. Bir tane beyaz Mecha Mortis'e bakalım. Beyaz Mecha Mortis'lerin böyle oluyor. Aynen bak beyazlara böyle oluyormuş. Peki siyahta parlıyor mu kılıcın rengi değişiyor mu? Önceden bu yoktu. Sadece kılıcın rengi maviydi arkadaşlar. Şimdi beyaz oluyor, mavi oluyor. Bütün renkleri dönüşüyor. Yani güzel bir değişiklik olmuş ya. Morda da değişiyor. Hepsinde değişiyor artık. Bütün Mecha Mortis'lerde bunu görebilirsiniz. Şimdi farklı bir Mecha kostümüne geçeceğiz. Bu da Bo'yla ilgili arkadaşlar. Bo'nun bir tane Mecha kostümü var. Hatta Bo'nun bir sürü Mecha kostümü var. Şimdi sen buraya baktın, ne değişiklik fark ettin? Hiçbir şey fark etmedin değil mi? Ama şimdi Bo'nun ilk önce orijinal kostümünü alalım. Sonra Mecha Mortis'i alacağız. Ve Mecha Mortis, beyaz Mecha Mortis'i alalım bak. Şimdi Bo'nun gözlerine bakın. Bo'nun gözleri artık parlıyor arkadaşlar. Bo'nun gözlerine parlama efekti getirmişler. Beyaz Mecha Bo'da oluyor bu. Aynı zamanda diğer Mecha kostümlerinde oluyor. Mesela buradan orijinal Mecha Bo'yu alalım. Turuncuyu alalım ve turuncunun gözleri de parlıyor. Artık Bo ya daha doğrusu Mecha kostümlerin çoğuna böyle görsel efektler getirmişler. Birkaç tane yorum gördüm. Abi sen Mecha Bo'yu almadan beyaz Mecha Bo'yu nasıl aldın diye. Ben bu oyunu 2020'den beri oynuyorum. 2020'de bir tane kostümü almadan başka bir kostümü alabiliyordunuz. Çünkü bunları yıldız puanıyla alıyorduk. O yüzden ben beyaz Mecha Bo'yu bu şekilde aldım. Bu detayı dostluk savaşı haritalarından göstereceğim. Bir tane harita var bakın arkadaşlar. Soygun modunda daha doğrusu bir tane harita teması var ve bu harita temasında Şu bomba kanyon olması lazım. Bak buradaki 8 bitin oyun kolunun olduğu yer. Mesela burada bunu görebilirsiniz ama bu temayı bir sürü oyun modlarında da görebilirsiniz. Ama ben size direkt buradan göstereceğim. Bunu alıyorum. Bunları kapatıyorum. Botların hepsini kapatalım. Çünkü burada ilginç bir olay vardı. Önceden olan bir şey vardı. Artık olmuyor. Bakın. Sadece bu haritanın olduğu temalarda. Burası bir oyun teması, tamam mı? Ve aşağıdaki oyun şeylerini görüyorsunuz. Tam facecam'i yukarı çekmem gerekiyor. Bak abi. Facecam'i de şuraya çekelim. Buradaki kırmızı oyun şeyi var. Bak sol altta kontrolcü var. Tam şu kontrolcünün olduğu yerde. Siz hareket edince buradaki kırmızı kontrolcü de hareket ediyordu önceden. Mesela yukarıya doğru gidince oradaki kırmızı kontrolcü yukarıya doğru basıyordu. Aşağı doğru gidince aşağı doğru basıyordu. Sağa sola basıyordu. Ateş edince şuradaki ateş tuşu da çalışıyordu. Bak şuradaki ateş tuşu da çalışıyordu. Ama ne yazık ki artık Brawl Stars bunu düzeltmeyi unutmuş. Çünkü bu bozulmuş. Neden böyle olmuş bilmiyorum. Bunu yorumlarda belirtin. Bunu hatırlayanlar mutlaka vardır. Zaten ben detay videolarında bunu çok gösterdim. Bunların hepsi çalışıyordu. Bu butonlar da hareket ediyor. Artık bunlar hareket etmiyormuş arkadaşlar. Gelecek güncellemede bunu düzeltebilirler. Şimdi çok ilginç bir şey göstereceğim. Çoğu kişinin gözünden kaçırdığı bir olay olabilir. Önceden Kenji'nin bir tane aksesuar var bak abi. Şifalı Hosomaki. Bu şifalı Hosomaki adlı aksesuar sizin Kenji'nize can sağlıyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var bakın. Bu aksesuarın rengini değiştirmişler arkadaşlar. Ben buradan gidiyorum. Bana şurada en fazla hasar verebilecek robot bu. Birazcık bekleyelim, bize hasar vursun. Sonra buradaki gadget aktif hale getirebileceğiz. Bu gadget önceden mavi renkliydi. Artık bunun rengini değiştirmişler. Aksesuarın rengi değişecek. Şimdi yeşile basacağım arkadaşlar. Bakın birazcık daha robot vursun bize. Şuraya gidiyorum. Yeşile basıyorum ve gördüğünüz gibi tam olarak böyle garip bir efekt gelmiş arkadaşlar. Önceden bu mavisi birazcık daha farklıydı. Hatta bir kez daha gösterelim abi. Bak şöyle geliyorsunuz, basıyorsunuz, rengi değişmiş. Şuna böyle bir efekt eklemişler. Güzel olmuş bence ama neden Kenji'yi ekliyorsun da başka karakterlerin aksesuarlarına bir değişiklik eklemiyorsun bilmiyorum. Ama sanırım Brawl Stars Kenji'yi çok seviyor olmalı. Abi iğrenç karakter Buzz Lightyear'la ilgili bir tane detay vermek istiyorum. Ne kadar iğrenç desek de oynayanlar var. Hatta ben de oynadım, 925'e kadar çıkarttım, çaktırmayın. Buradan kılıç modunu alın ilk öncelikle. Çünkü buradaki şeyimiz birazcık farklı bir şey olacak. Bunu tak tak hızlı göstereceğim. Buzz Lightyear'ın aksesuarı var ve aksesuarla beraber ileri atılıyorsunuz. Fakat aksesuarı ileri atılırken her oyun modunda, her Buzz'ın oyun modunda değişiyor. Bakın mesela şu an kılıç modunda şu şekilde ileri atılıyorsunuz. Hatta tıklamadan ileri atılalım ve bunu daha net görebilirsiniz. Sonra kılıç modunu çıkartıp lazer moduna geçeceğiz. Bak böyle atıldı ileri, gördünüz mü? Şimdi lazer moduna geçelim. Lazer modunun ileri atılma şeyi daha da farklı. Her Buzz ışık yılanın ileri atılmasında oyun modunda buradaki aksesuarda buradaki şey de değişecek, animasyonu değişecek. Bu şekilde öne atılıyorsunuz. Ve şimdi de kanat moduna geçelim. Kanat modunda da farklı bir animasyon göreceksiniz. Ve bu animasyonlar Buzz Lightyear'ın hepsinde geçerli. Yani anlayamadıysanız, hangi modda olduğunu anlayamadıysanız bu şekilde anlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum ama yani çok da gerekli bir şey değilmiş. Buzz Lightyear bak. Aa burada uçuyor muymuşsun sen? Ben senin uçtuğun yeri fark ettim abi. Burada uçuyormuş. Hiper şarjla beraber basarsanız da uçuyor. Her şeyde değişik bir aksesuar şeyi koymuşlar. Animasyonu koymuşlar. Buzz Lightyear'cılar, main'ler, yani mutlu olabilirsiniz abi artık. Çoğunuz gözden kaçırmış olabilir. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki böyle adam akıllı gameplay videosu çeken yok. Davman var, o da haftalık bir tane video atıyor abi. Git haftalık iki tane video at lan, sana sesleniyorum yani, bilmiyorum ama bak abi artık ilginç bir şey oldu. Artık Hank'in buradaki şey değişti. Ay muhafızı Hank ama altında tank yazıyor. Peki tank olmasının ne önemi var? Önceden Hank'le hasar alınca ultiniz dolmuyordu. Fakat Hank'e artık tank gücü getirmişler.
Yani Hank hasar alınca ultisi dolan bir karakter. Şuradan ilk önce şuna basalım. İlk önce bu ultimizi boşaltalım. Bak şimdi hasar alacağız. Şimdi ve hasar aldıkça ultimiz dolacak. Böyle ultiniz doluyor arkadaşlar hasar aldıkça. Bak yavaş yavaş doluyor. Çok yavaş da olsa doluyor. Ama yani tank olması güzel olmuş Hank'in de. Çünkü zaten kocaman dana gibi karakter. Ve tank karakterleri biliyorsunuz Darryl da tank karakter olarak geçiyor. Bundan sonra mesela Jacky de tank karakter olarak geçiyor. Ve hasar aldıkça ultiniz dolabiliyordu. Ve Hank'i de tank karakter yapmışlar. Bayağı da güzel olmuş Brawl Stars açısından. Hank main'ler var mı bilmiyorum ama Hank main yoktur lan. Oğlum her şeyin main'i vardır. Ruffs'ın main'i bile vardır ama Hank main yoktur. Şimdi diğer detaya geçelim. Bir tane nerf göstereceğim. Gerçekten üzücü bir nerf. Piper'la ilgili arkadaşlar. Piper'ı alın. Buradan aksesuar olarak güdümlü mermiyi değil otomatik nişan almanız gerekiyor. Ve buradan eğitim alanına girin. Eğitim alanında bu detayı bu güncellemede getirdiler ne yazık ki. Ve gerçekten üzücü bir şey. Piper bir tane güçsüzleştirme yedi bak. Buradan aksesuarı görüyorsunuz. Aksesuarla beraber önceden ateş edince rakibi yavaşlatabiliyordunuz. Ama artık ateş edince yavaşlamıyorlar. Böyle bir olay getirmişler yani. Yavaşlamasını da anlayabiliyordunuz. Mavi bir tane animasyon çıkıyordu. Bak mavi animasyon çıkmıyor. Çıkmadığına göre yavaşlamıyor demektir. Yani Piper güçsüzleştirmeymiş artık. Piper sadece geri ittiriyor, yavaşlatmıyor arkadaşlar. Ama önceden yavaşlatıyordu. Güzel bir şeydi ama acaba aksesuarın açıklama kısmını değiştirdiler mi? Onu çok merak ediyorum. Bak burada açıklama kısmını değiştirmişler mi anlamadım ama önceden yavaşlattığını çoğunuz biliyordur yani. Piper editler, SSF ve ne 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 diye bir tane Piper şarkısı vardı bak. Yani söyleyemedim ama oradaki şarkıda bile yani oradaki editleri izleyin, orada otomatik nişanın insanları geriye püskürtüp yavaşlattığını hatırlayabilirsiniz ama artık yavaşlatmıyor. Abi normalde Brawl Stars hiper şarjları getirirken hiper şarjın özelliğini ana kostümünüzün özelliğine göre ayarlar. Yani ana kostümünüz neyse, mesela Edgar'ın ana kostümü şu, tamam mı? Edgar'ın hiper şarjına basınca Edgar bu şekilde animasyonsuz bir şekilde orijinal kostümünün animasyonuyla hiper şarjla beraber adamın üstüne atlar. Ama Ash'le bu durum çok farklı. Ash'e doğru indirin arkadaşlar. Ash karakterinde bir değişiklik getirmişler. Bak abi Ash'in bir sürü kostümü var, tamam mı? En güzel kostümlerinden bir tanesi de şuradaki maceracı Ash kostümü. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hiper şarjla alakalı bir şey göstereceğim. Buradan deneye basalım. Eğitim alanına gidelim. Ash'in hiper şarjı yeni geldi ve bu hiper şarjı ne yazık ki orijinal kostüme göre düzenlememişler. Orijinal kostümün ayarı bak şu şekilde. İlk önce ultimi atıyorum. Normal bir şekilde şeyler çıkıyor bak. Herhangi bir şey çıkmadı. Animasyon çıkmadı. Fakat şimdi hiper şarjı yapalım bunu bak. Buna basıyorum, sonra buna basıyorum ve buradaki süperde start yazıyor. Start neden yazıyor biliyor musunuz? Onun da yazmasının bir sebebi var. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars Ash'in hiper şarjını şuradaki kostüme göre ayarlamış. Buradaki maceracı Ash'e göre ayarlamış. Bu maceracı Ash'in hiper şarjı size ultisini göstereceğim. Buradaki animasyonu almışlar ve Ash'in orijinal kostümüne koymuşlar. Anlayamadım ama garip bir değişiklik. Bak buradan basıyorsunuz. Direkt hiper şarjsız bastım bu arada ve gördüğünüz gibi start yazdı. Ama Ash artık farklı kostümlerde de, bunu farklı bir kostümde de göstereyim bu arada. İyice anlayabilirsiniz bu şekilde. Bak abi Ash'in buradan hangi kostümünü alalım? Buradan Ninja Ash'i de alalım. Daha da anlayabileceğiniz üzere bu Ninja Ash'i de alalım. Yani bunun orijinal kostümde olması gerekirken farklı bir kostümü götürmüşler. Ve buradan Ninja Ash tamamen farklı bir tema ama gene start yazacak. Şuna bastım, şunu attım. Ninja Ash'in artık gördüğünüz gibi Daha doğrusu Ash'in bütün ultileri artık maceracı Ash kostümünden geliyor. Yani buradaki çizgi film kostümünden geliyor. Güzel bir şey mi bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ash severler. Sizin için bence güzel bir şey olması lazım. Hiper şarjdan bahsetmiştik ya. Bu hiper şarj olayını bambaşka bir şekilde Eve karakterine getirmişler arkadaşlar. Ha bak, Eve'yi buldum. Eve'ye bir tane daha hiper şarj geldi ve Eve'nin kostümlerini görebiliyorsunuz. Eve'nin her kostümünde artık farklı bir tane hiper şarj bebekleri göstermeye başlamışlar. Bunu da anlayacaksınız şimdi oyuna girince. Şimdi Eve'nin orijinal kostümünü göstermek istiyorum. Hiper şarja basalım ve hiper şarja bastıktan sonra ultileri atalım ve Eve'nin kostümünde hiper şarjlı bebeklerin renkleri Eve'nin ana kostümünde, tamam mı? Çünkü bu Eve'nin ana kostümü. Şimdi bundan çıkalım. Normal bebeklerin şeklini gördünüz. Buradan başka bir Eve kostümüne geçelim. Mothra Eve diye bir tane kostümümüz var. Eğitim alanına giriyorum. Buradaki hiper şarjdaki bebeklerin şekli farklı bir şekil almış ama biraz önceki kostümde Ash kostümünde tamamen farklıydı. Yani Brawl Stars bunu düzeltmiş ama Ash'i galiba unutmuş. Bakın buradaki bebeklerin şekline bakın ve buradaki bebeklerin şekli farklı bir şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bildiğiniz larva. Zaten bu karakter de larva. Şimdi farklı bir kostümüne geçiyorum. Buradan farklı bir kostüm. Bende olmayan bir kostüm olsa da olur. Buradan dikenli Eve kostümüne geçelim. Ve dikenli Eve'nin bebeklerinin bambaşka olduğunu fark edeceksiniz. Yani her hiper şarja özel bir kostüm efekti getirmişler. Şuradan hiper şarja basalım. Şuradan şunu atalım ve göreceksiniz abi bak. Tamamen bebeklerin rengi farklı. Bebeklerin şekli farklı. Dikenli bebekler çıkıyor. Güzel bir şey aslında ya Brawl Stars için. Gerçekten güzel yapmışlar bunu ama bazı kostümlerde bazı karakterlerin de buna gelmesi gerekir. Ash'i unutmuşsun Brawl Stars, sevgili Brawl Stars. Şimdi size çok gereksiz ama detay sayılabilecek bir bilgi daha vereceğim. Yeni gelen karakterlerden, daha doğrusu yeni gelen hiper şarjlardan Janet'in hiper şarjı var arkadaşlar, biliyorsunuz. Janet'in hiper şarjında bir olayımız var. Buradan ışınlanmasını göstermiştim ben. Işınlanmayı kaldırdılar. Bambaşka bir şey göstereceğim size. Janet'in hiper şarjı ile beraber mesela hiperinizi açtınız, adamın üstünde duruyorsunuz. Tamam bak, hiperi açtım, adamın üstünde duruyorum burada. Gittim adamın üstünde duruyorum. Ama dalga geçesiniz geldi. Bak adamla dalga geçeceksiniz. Şöyle şöyle dönünce mermiyi rastgele yerlere atıyor. Fark ettiniz mi? Rastgele yerlere mermi atıyorsunuz. Yani dönmemeniz gerekiyor. Şu ben hemen hiperimi doldurayım. Bunu daha net göstereceğim size. Ha bak, hiperimi doldurdum. Basıyorum buna, gidiyorum buraya. Bak gittim. Şöyle dönüyorum. Döndükçe rastgele yerlere atıyor. Bak sağa doğru hiç atmadı. Sağa doğru hiç atmadı. Rastgele yerlere atıyor abi bak mermileri. Tamamen dönmemeniz için gerekiyor. Yani dönmemeniz gerekiyormuş havadayken. Dalga geçmeyin millete. Direkt üstünde durun öyle. Bir detay videosunun daha sonuna geldik. Detaylarınız varsa yalvarırım yorum olarak atın. Çünkü detay kalmadı oğlum yani. Bu detayları ben kendim internetten, başkalarından, her yerden bakarak buldum. Yani varsa gönderin de çekelim abi videosunu. Harbiden sizlerden şu an detay yalvarıyorum. Bunu nasıl bir durumda olduğumu bilemezsiniz. Yani hayvan gibi detay gelen bir kanalda Discord kapandığı için detayları alamıyorum. O yüzden bana yorum olarak detaylarınızı atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.